Milyonlarca oyuncunun olduğu oyun endüstrisinde her oyuncunun kendine göre zevkleri olabilir. Kimi oyunları yapımcıların istediği şekilde oynarken, kimisi ise yapılan oyunların sınırlarını zorlamak isteyebilir. Bug'lar, glitch'ler, hatta hileler kullanarak oynadıkları oyunu kendi zevklerine göre şekillendirmeye çalışabilir. Ancak bazı oyun yapımcıları oyunlarının fazla kurcalanması noktasında alınganlık göstererek hile yapanları cezalandırabilir, hatta aşağılayabilir. Online oyunlarda hile yapanların aşağılanması hak edilen bir şey olsa da single player oyunlarda aşağılanmak ise biraz garip. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bu videoda sizlere oyuncuları hile, glitch, hatta bug kullandıklarından dolayı aşağılayan oyun yapımcılarından bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim oyun Slender The Arrival. Slenderman, bir dönemin çokça popüler olmuş uzun, beyaz bir yüze sahip korku adamı. Bu adamın iki bin on üç yılında yayınlanmış bir korku oyunu da vardı. Oyunda Slenderman'den kaçarak ormanda hayatta kalmaya çalışıyorduk. Ancak oyunun bir kısmında bir evde oyuncular bir glitch buldu. Bu glitch ile birlikte map'in dışına çıkarak Slenderman'le yüzleşmeden oyunda ilerleyebiliyordunuz. Yapımcılar daha sonra bu glitch'i fark ettiler. Onu oyundan kaldırdılar. Hatta kaldırmakla kalmayıp bu glitch'i kullanmaya çalışan oyuncular için ufak bir sürpriz de hazırladılar. Eğer bu glitch'i tekrar kullanmaya kalkarsanız Slenderman bir anda ekranınızda belirip glitch ve bug'lar bile seni benden kurtarmaya yetmez diyordu. İkinci bahsedeceğim oyun ise SimCity. Şehir planlama oyunlarının atası olarak gözüken SimCity'de şehrinizi iyi bir şekilde tasarlayabilmek için para ihtiyacınız vardı elbette. Oyundaki bir hile ise size para sağlayabiliyordu. Oyunda para kazanmakla uğraşmak istemeyip şehri yaratıcılıklarıyla tasarlamak isteyen oyuncuları ise ilginç bir sürpriz bekliyordu. Eğer oyundaki para hilesini dokuz kez kullanırsanız daha sonrasında şehrinizde sürekli doğal afet oluşmaya başlıyordu. Böylece para harcayıp yaptırdığınız yapıların birçoğu yıkılıyordu. Sanırım yapımcılar tamam para hilesini kullan da abartma o kadar da demiş olacak ki oyuna böyle bir sistem getirmişler. Sırada ise bir zamanların çokça popüler olmuş Battle Royale oyunu H bir Z bir var. Single player oyunlarda hile kullanmak ayrı, multiplayer oyunlarda hile kullanmak ayrıdır. Başkalarının oyun zevkine zarar verdiğiniz noktada elbette ki cezalandırılmalısınız. H bir Z bir yapımcıları ise bu cezalandırmayı aşağılanmak ile birleştirmişti. Oyunda hile kullanan oyuncular klasik bir şekilde banlanıyordu. Ancak banlanan oyuncular banlarının kaldırılmasını ve oyuna devam etmek istediklerinde ise oyunun yapımcıları onların YouTube'a çok üzgün olduklarını, bir daha hile kullanmayacaklarını belirttikleri videolar yüklemelerini istiyordu. Biraz aşağılayıcı ama hak edilen bir durum olabilir.
Aşağılanmaktan bahsetmişken sırada Guild Wars iki var. Guild Wars iki yapımcıları oyunda birinin hile yaptıklarını buldular. Bu hileciyi ise belki ibret olsun diye ilginç bir şekilde cezalandırdılar. Hilecinin hesabına girdiler, karakterini baştan aşağı soydular, ekrana el sallamasını sağladılar, herkesin gözü önünde yüksek bir yerden atlayarak karakteri öldürdüler. Ardından da bu hilecinin hesabını banladılar. Peki Konami kodunu hatırlıyor musunuz? Daha önceki videolarda bahsettiğimiz ilk hile olarak geçen kod. İşte bu kodu Super Monkey Ball adlı oyunda kullandığınızda ise oyunun logosu değişerek Super Nice Try haline alıyordu. Oyunlarda hile kodlarının çok da yaygın olmadığı dönemlerde oyuncular ilk hile kodu olan Konami kodunu birçok oyunda denemeye çalışıyordu. Super Monkey Ball yapımcıları ise bu durumun farkında olarak oyunlarında hile kullanmaya çalışan oyuncularla dalga geçmişti. Son olarak bahsedeceğim oyun ise Monster Hunter üç. Monster Hunter'da hile yapmak sizin klasik bir şekilde banlanmanıza neden oluyordu. Çok da uzun süreliğine değil üstelik. Sadece dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar. Hatta yapımcılar uyarmıştı. O zaman geldiğinde tekrar hile yapmaya kalkarsanız bu sefer ömür boyu banlanıyordunuz. Oyun yapımcılarının oyuncularla eğlendiği ufak bir an daha. Böylece videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.